Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden Brawl Stars ile karşınızdayız.
Ne? Ne?
Bu da benim ikinci hesabım. İkinci hesabımda da Lili'yi açtım.
Bu da benim ikinci hesabım.
Şimdi arkadaşlar şu an bunu açıyorum da inatçı keçi.
Refunds for everyone!
Bu ara Brawl Pass'i bitirenler.
Bu hesabı Leon açacaktım da şimdi şunu atladı ve şunu atladı. Ben burada Byron'u seçeceğim.
Ben de bitirdim.
Try some snake oil extract.
Sonra da Leon'lara kavuştum. Ama buna.
Yes! I smell a rat.
Buna.
Bu ara Brawl Pass'i bitirdik Nuri ile.
Ben bitirdim.
Ben de bitirdim.
Şöyle.
Bana Brock'un bir hikayesi çıktı.
Bana da Jax'i. Neyse bu da bu da yapmayalım. Ben artık bunu seçeceğim ya, yeter. Ben bunu seçeceğim. Yok, bu değil. Ben bunu seçeceğim.
Mine!
Şimdi hangisini seçecek? Knockout olsun. Knockout yapsana.
Time for trouble. Time for trouble.
Şimdi arkadaşlar affedersin.
Ne yapıyorsun?
Sesi kısmadım. Tamam, yaptım.
Ne? Ne?
Arkadaşlar sesi kısmayı unutmuşum. <laughs>
Dynamite.
Şimdi arkadaşlar başlıyoruz.
Dakika. Drago yeni gelen mi? Rosa'nın Ru- Oğlum. Neyse.
Aha, ben şimdi daha...
Oscar. Oscar hadi.
Dur. Kimse var mı?
Kara Melek Colt. Kara Melek Colt.
Gelin lan. Gelin lan.
Kara Melek Colt gel. Burada kara...
T. Bizim Colt öldü ya. Ah.
Lan o benim. Bizim Colt diyor tövbe. Ben senden daha iyi Dynamite oynuyorum.
De senden bahsediyorum.
Lan ben senin ben ben Dynamite seçeceğim.
Oğlum ben ne yapayım? Tamam Yaman. Şimdi Nuri abinizi sinirlendirdiniz biraz.
Bu ne atıyor?
Kimsiniz lan?
Bir şey diyeceğim. Bu ne atıyor?
Şimdi senin. Arkadaşlar ben dün ee, küfür ederek efsanevi yazdırdım. Yani anneniz yoksa küfür ederek star hediyesi açın. Şimdi
Uf. Tomar. Tomar. Tommy. Tamam kaldı o.
Allah.
Gel. Carl is my name. Tiago is my name.
Öldür ya.
Hı. Hı.
Vur la.
<laughs> Aldım. Lan üç kupam gitti.
On ev. İki kupam gitti. Hmm.
Lan üç ne?
Knockout diye Piper seçeceğim. Gel buraya Piper.
Ben de.
O kafana sıktım.
<laughs>
Hayır burada sıkayım dedim. Sıkayım dedim.
Tamam. <laughs> Neyse.
Ağzımdan küfürler kaçabilir arkadaşlar. Hepsi küfür, küfürbaz olduğum için.
Ay, bu çocuk deli.
Gülme be. Piper, Piper.
<laughs>
Şimdi baba abo.
Dynamike oynayışıma gel. Dynamike.
Çesan. Bye bye.
Ya görmeyin.
Piper gitti. Lan sen benim arkadaşımı nasıl öldürürsün?
Nerede?
Şimdi Jackson'ın üzerine atlayacağım anne terliği olarak.
Nerede ki?
Buradadır. Selamun aleyküm.
Yok.
Tamam. Yok. Tamam. Şimdi sen. Nerede?
Şurada.
Kafasına
Bak. <laughs> Ne oluyor? Şurada orada.
sıkacağım.
Bak şurada. Şurada saklanıyor. Beni şurada öldürdü.
Aha, nane yemedin mi? Anne terliği yiyeceksin.
Hey.
Aha bak şimdi nasıl geliyor. Gel gel gel. Bak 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 köpek geliyor. Bak şimdi bak bak köpek.
Nah nah.
İşte Piper'e anne terliği attı. Şimdi Squid.
Bu kim? Al sana bomba. Anne bombası.
Ama baba.
<laughs> Tabii. Oha burada.
Şimdi.
Burada Piper var.
Piper.
Of tam denk getirmişim. Of. Daha orada mı?
Lan Jaxi geç lan çimenine.
Bana ne? Güldürmeyin olanı.
Ha buradasın aman dombili. <laughs> Silemedim şuna dedim.
<laughs>
Şu dombiliye dedim.
Kim o?
Şu dombili.
Hangi lan ismi ne?
Bilmiyorum.
<laughs> Lan söyle.
Aha kafanı.
<laughs>
Arkadaşlar sıkıyoruz. Bay bay. Sen de.
Kafanı.
Sıktık arkadaşlar.
<laughs>
Güzel bir zafer. Ama arkadaşlar arkadaşım. Abim de geldi. üç bir ekiple beraber oynuyoruz şu an arkadaşlar.
Call is my name.
Görevlere bakın ya. Bakın lan bakın. Um, savaşta seçiliyor.
Lan niye Barley seçtin? Lan sen de sen de Surge Crow'a niye Barley seçtin? Barley'ciyim.
Görevi var mı?
Yanlıştı.
Oy.
Artık artık arkadaşlar ben de aldım.
Şimdi kafanıza bir menzil geçiririm. Felç kalırsınız. Bak bak kelebek.
Niye?
Bak kelebek oğlum kelebek.
<laughs>
Anlamıyor musunuz ya? Al ya al. Bak kelebek istiyor musun?
Öldüm. Öldüm.
Al.
Öldüm. Öldüm. Öldüm ben. Öldüm. Öldüm ben.
Nane yemedin mi?
Emir öldü. Öldüm. Öldüm ben.
Biz de öldük. Gel bak kelebek.
Öldüm.
Şımarık çocuk.
Öldüm.
Allah ne yapıyorsun lan?
Öldüm ben.
Çık lan.
Fena öldü Nur. Fena öldü.
Yeter.
Burada burada.
Bak çıkmazsan seni bir güzel anneter. Gel lan, gelirse ultimi basacağım.
Burada. Ah Colette geldi. Umurumda mı? Ne?
Aha kurtuldum.
Ne? Ben neye bastım? Boş yere bastım. Ay ay Colette niye böyle kötü oldu lan? Ha?
Gel lan.
Çok çok kötü oldu. Lan tövbe tövbe.
İmam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aa.
Nur öldü. Lan senin tipini ben.
Ananı.
Sen ben, senin ben yataktan.
Aha.
<laughs>
Yanlış söyle arkadaşlar. Aha. Ultim de olmadı.
Dur.
Bir de o kafanı getirme. Çok sinirlendim.
Oy oy. Bam. Dynamite.
Allah'ım.
Ne?
Ben de mi bir diğer, diğer maçta kolej seçsem?
<laughs> Nuri.
Bir tane vuracağım. Aha, aynı yemedin mi? Aha. Çık lan buradan.
Nuri senin yataktan.
Aha, aha, aha. Öl. Arkadaşlar şimdi dövmeye geliyoruz. Versin baba. Çe milleti. Arkadaşlar şimdi nişanlayacağız kafasına kelebeği. Bir şey olmaz. Ah. Aha, bir vurdum. Fena.
Bayağı bir tartışma çıktı. Lan gel ya, geldim ha. Gel. Allah kaç. Oradan korkak. <laughs>
Ben gittim.
Üstünü de çıkart hadi gayrı.
Görüşürüz.
Arkadaşlar.
Bye. Ben.
Bu kadar basit. Arkadaşlar. Gittin mi?
Savaşıyorum. <laughs>
Arkadaşlar kaç dakika olduğuna bakıyorum. Daha
Kapat kapat.
Bay bay. Dur, dur arkadaşlar, son maç oynuyoruz.
Lan!
Son maç, son maç. Son maç. Son maçlara Colette seçiyorum. Şu an yatıyoruz. Neyse oyna değil. Son maç, sonra video kapatıyorum arkadaşlar. Ana. İki tane efsanevi, bir tane gizemli mi?
Ah. Ben korkuyorum. Şş bak. Aa, öyle, öyle. Söyle bana. Tövbe tövbe. Tamam. Lütfen at şunu. Ömersiniz. Attı mı üzerime? Ya. At şunu da. Aha git lan. Git. Attı attı. Tamam, güzel güzel. Heh, tamam bot at. Bakın şimdi. Gol! Git Crow. Hepsini koyduk. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.